Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ankara-Niğde otoyolu 2. kesiminin açılışında yaptığı konuşmada Hisar A artı'nın son kabul testlerinin de başarıyla gerçekleştiğini açıkladı. Erdoğan, ASELSAN ve ROKETSAN tarafından geliştirilen ilk milli ve yerli hava savunma füze sistemi Hisar A'nın envantere giriş öncesi son kabul testi yapıldı. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen harp başlığı kullanılarak 11 Aralık'ta yapılan atışta yüksek hızlı hedef uçak uçuş menziline uzak menzilde başarıyla vuruldu dedi. Erdoğan testin birkaç ay önce yapıldığını ancak gizli yaptırım yüzünden geciktiğini anlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sebebi neydi biliyor musunuz? Normal şartlarda yurt dışından tedarik edilen bir parçaya ambargo uygulandı. Sonra ne oldu? Yerli parçayı kısa sürede geliştirdik. Füzemize entegre ettik. Bu zamana kadar gizli yaptırımlarla, dolaylı müdahalelerle engellemeye çalıştıkları bu işi yerli milli ürünlerle envantere almaya hazır hale getirdik bilgisini verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Hisar A artının füzemizin seri üretimi hayırlı olsun diyerek Roketsan'ı, Aselsan'ı, TÜBİTAK SAGE'yi ve diğer kuruluşları kutladı. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.